Her ayın ilk günü biliyorsunuz bugün 1 Ekim. 1 Ekim hayırlı olsun. Hadi bakalım her ay, ay başında söyleyeceğimiz o her ayın ilk günü ve o ayın içinde ara ara tekrarlayarak söyleyebileceğimiz, ay boyunca söyleyebileceğimiz güzel bir çalışma benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Özellikle ayın ilk günü her yeni aya girdiğinde yeni ayın ismini telaffuz ederek yap lütfen. Şimdi ne diyorum? Ekim, Ekim ayı, Ekim ayı. Sor Ekim ayına. Sadece sor. Ekim ayı soruyorum sana. Öncelikle aşağıdaki mantrayı istediğin kadar tekrarlayarak başla. Hayatın tümü bana neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir. Ekim ayının bana hediyesi nedir? Soruyorum. Siz de sorun. Ekim ayının bana hediyesi demeyeceğim. Hediyeleri nelerdir? Bana ve bütüne hediyeleri nelerdir? Ekim ayının bana hediyeleri nelerdir? Ekim ayı benim hayatımda, hayallerimin ötesinde, toplam kolaylıkla hangi sonsuz ve sınırsız mucize kapılarını açar? Sor. Ekim ayı benim hayatımda hayallerimin de ötesinde toplam kolaylıkla hangi sonsuz ve sınırsız mucize kapılarını açar? Bu ay ben hayallerimin de ötesinde farklı ne yaratabilirim? Bu ay ben hayallerimin de ötesinde farklı ne yaratabilirim? Bir daha sor. Ekim ayında, bu Ekim ayında ben hayallerimin de ötesinde farklı neler yaratabilirim? Ne oluşturabilirim? Bu Ekim ayında ben farklı neler yaratabilirim, neler oluşturabilirim, neler yapabilirim? Farklı neler yaratabilirim, neler oluşturabilirim, neler yapabilirim? Bu ay hayallerimin de ötesinde kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla sonsuz ve sınırsız katkı sağlar? Bu ay hayallerimin de ötesinde kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla sonsuz ve sınırsız katkı sağlar? Bu ay kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla daha da farklı nasıl katkılar sağlayabilir? Ekim ayında kim ya da kimler benim için toplam kolaylıkla daha da farklı ne yaratabilir?
Ekim ayında kim ya da kimler benim için toplam kolaylıkla daha da farklı ne yaratabilir? Ben kimlere toplam kolaylıkla katkı olurum? Ben kimlere kolaylıkla katkı olabilirim? Ben kimlere kolaylıkla katkı olabilirim? Evet. Ekim ayında hayallerimin de ötesindeki sonsuz ve sınırsız olasılıklarım neler? Ekim ayında hayallerimin de ötesindeki sonsuz ve sınırsız olasılıklarım neler? Sor, canı gönülden ve büyük bir merakla, çocuk merakıyla, saf duyguyla ve sevgi olarak sor. Evet, Ekim ayında hayallerimin de ötesindeki sonsuz ve sınırsız olasılıklarım neler? Ve Ekim ayı boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla hangi kolaylaştırıcı, oluşturucu, üretici, enerji, alan ve bilinç olabiliriz? Ekim ayı boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla hangi kolaylaştırıcı, oluşturucu, üretici, enerji, alan ve bilinç olabiliriz? Nasıl hissettiriyor? Soruyor musunuz? Evet. Ekim ayı boyunca, tekrar söyle, hissederek söyle. Ekim ayı boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla hangi kolaylaştırıcı, oluşturucu, üretici, enerji, alan ve bilinç olabiliriz? Hayatımda daha fazla para yaratacak, hayatımda daha fazla katkı yapacak ve daha fazla para üretecek hayatımda neye sahip olabilirim? Hayatımda daha fazla para yaratacak, hayatıma daha fazla katkı olacak ve daha fazla para üretecek hayatımda neye sahip olabilirim? Ekim ayında paranın bolluğu ve zenginliğin ortaya çıkması için neler mümkün? Sonsuz olasılıklarım nelerdir? Ekim ayında, tekrar sor. Ekim ayında Paranın bolluğu ve zenginliğin ortaya çıkması için neler mümkün? Sonsuz olasılıklarım neler? Her ayın birinde hangi aya girdiyseniz bu soruları okumanız o ay için yeni dileklerde ve niyetlerde bulunmanız demektir. Sizlere bu proses bolluk ve zenginlik getirsin. Evet.